Mutfak temizliğine başlamıştım ki birden bakar mısınız misafirimize? Tatlım ya. Orada duruyor. Ay çok tatlı bir kelebek. Ay nasıl mutlu oldum. Onunla beraber mutfaktayız. <laughs> Temizlik yapıyorum. Ama çok tatlı.
Hadi gel hadi.
Oy bebeğim.
Hadi götür.
Günaydın. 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 Hop, günaydın. Ay bu ne sevinç. Şapşik, günaydın. Sabah sabah bu enerji. Hı? Fındık. Yağmur kesti, yağmur dindi. Rahatız şimdi. Herkese günaydın. Ya oğlum. Hera, Kobe ve Ender uyuyorlar. Biz uyandık. Şu sessizlik, sakin, huzur, mis. Havada bugün bulutlu ama güzel. Yağmur da kesti.
Kuşlar da geldi. Kuşlar geldi değil mi? Dur, atlama üzerime dur. Hani kuşlar? Geldi mi kuşlar? Kuşlar geldi mi kuşlar? Hani kuşlar? Aa, günaydın diyorlar bak. Günaydın. Günaydın. Hadi bakalım. Güzel bir gün olsun. Hepimiz için, herkes için. Tamam. Herkes için güzel bir gün olsun. Tamam. Tamam. Aha. Oyun mu istiyorsun sen? Ha? Sen hiç büyümeyecek misin acaba? Sen hiç büyümeyecek misin? Ha? Ne zaman akıllanıp uslanacaksın sen? Evin haşin ve küçük çocuğu yaramaz. Çok yaramaz. Çok aksi. Çok aksi. Aman diş gösteriyor bu diş. Çok yaramaz bu ya. <laughs> Yaprakla oynuyor. Hadi bakalım. Herkes için çok güzel bir gün olsun. Tamam.
I don't usually go out this late at night, to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl, you are my fire, only true desire. Swear I'm not a liar. You should dance with me. You should get to know me. Kick it with the homies. Let go of your worries. You should dance with me. I don't usually go out this late at night, to the place where The animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl.
Temizlik yaparken eve vaktinden önce gelen koca candır. Hele hele böyle ellerinde sevdiğim kır çiçeğiyle gelen koca canın ta içidir. Ay bakar mısınız, Ender eve gelirken en sevdiğim çiçeklerden buket yaptırıp gelmiş. Ay o kadar mutlu oldum ki. Vallahi şimdi ay anlatamam bu mutluluğumu size. Böyle böyle çiçekle geldi eve. Çok mutlu oldum. Ayrıca bir tane kolim var. E, adrese bakınca anladım. Canım sevgili arkadaşım Elif'ten koli geldi. Doğum günü hediyem. E, açacağım birazdan. Ve ayrıca, e, ayrıca şöyle e, bununla ilgili de size bilgi vereceğim. Dermakumin, e, Hera için bu. Bunu neden aldık? Neye faydalı? Belki sizlere de e, bir şifa olur, bilgi olur. Bunun e, hikayesini ayrı bir videoda çekeceğim. Ender eve gelmeden pazara gidiyorum dedi bana. Pazardan patates almış. Çilek istemiştim ben. Çilek almış. Şöyle yeşillikler ve karides almış. Bugün karides yiyeceğiz. Ben de ne yapıyorum? Temizlik, temizlik. E, tezgahları sildim. Dolap içleri, dolap dışları, her şeyi sildim. E, şimdi Şimdi bir süpürge paspas, işim bitiyor. Günlük rutin bizim evin e, temizliği bitmek üzere. Saatte daha kaç? Bir. Evet. Ay hemen çiçeklerimi suya koyayım. Sonra temizliğe kaldığım yerden devam edeyim. Ay bakar mısınız? <laughs> Ay sildim süpürdüm. Yani temizlik dediğim bizim evin günlük rutinlerini yaptım. E, rutinlerini yaptım. Şimdi çarşıda işim var. Çarşıya gidiyorum. Sizi de götürüyorum. Böyle biraz e, alışveriş yapacağım, yapmam lazım. Ama yapmayabilirim de, işimi halledip dönebilirim de. Biraz e, belim ağrıdı. Şimdi gidelim. Ay, gidip gelelim bakalım. Saatimiz kaç? dörde yirmi var. Ender evde, rahatça gidip gelebilirim. Ara ara çekmeye çalışırım. Bay bay.
Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba, alışverişimi yaptım. Çekemedim. Belime bir ağrı girdi. Yani belim tutulmuş olabilir. Biraz paspasta kendimi zorladım. Aa. <laughs> Şimdi hemen eve gidiyorum. Ee, ilaç süreceğim belime. Çok garip bir his. <laughs> Bel tutulması. Gideyim iyice tutulmadan. Ee, A yüz birden bir şeyler aldım. Kefir aldım. Şeyle, orman meyveli ilk defa. Ondan içeceğim eve gittiğimde. Ama bugün içmeye de bilirim. Yarın içeceğim. <laughs> Kafam. Şimdi eve doğru gidiyorum. İşimi de hallettim bankada. Ah, eve gidip Elif'in güzel göndermiş olduğu doğum günü hediyesini açmak istiyorum. Hala açmadım. Tezgahın üstünde duruyor. Sonra karides temizleyeceğim büyük ihtimalle. Ya da Ender belki temizlemeye başlamıştır. Ee, gidiyorum evime doğru. Bu arada aparatı da takmadım telefonu. Çünkü, çünkü çok sallanmış. Bir önceki videoda ya da ondan önceki videoda bilmiyorum. Çok sallamış. O yüzden e, takmadım. Böyle elimde elimde gidiyorum. Evde görüşürüz. Aldıklarımı gösteririm. Elif'in kolisinden ne çıkacak merak ediyorum. Ee, böyle yine bugün ara ara çekmeye çalışırım. Bay bay. Eve geldim. Çocuklarım bekliyor. Battaniye yıkadım bu arada. <laughs> O da orada duruyor. Ee, kurumuştur hatta. Alırım şimdi gidince. Çocuklarım. Ender elinde bir şeyler, beni görmedi zannediyorum. Evet, farkında değil. Şimdi gördü. Görmedi beni geldiğimi. Evet. Çocuklarım, çocuklarım. Bu arada yüz birden aldıklarımı size göstereyim hemen burada. Ne aldım? Islak mendil aldım. Şöyle, ne kadarmış bu ıslak mendil? dört lira yirmi beş kuruş. Bunu araba için aldım. Sakız. Oneo'nun nane aromalı, Ender çok seviyor. Aslında onu aldım da diyebilirim. Sakız. Ne kadarmış? Oneo nane altı doksan beş. Ay, kendime <laughs> meyveli yoğurt aldım. Çilekli, ne kadarmış hiç bilmiyorum. Hemen bakayım. Altılı dört lira yirmi beş kuruş. Ben bu meyveli yoğurtları küçüklüğümden beri çok seviyorum. Küçüklüğümden beri çok seviyorum. Ee, bu da muzlusu. <laughs> Vallahi aldım, sabahları birer tane yerim diye. Ee, sonra şunu şöyle alayım. A yüz birden rengarenk sekiz tane pipet aldım. Ben biliyorsunuz birçok içeceği pipetle içiyorum. Ee, özellikle soğuksa ve buzluysa kesinlikle pipet kullanıyorum. Ama genelde de pipetle içmeyi seviyorum. Böyle renkli pipetler gördüm. Almak istedim. Fiyatı da çok uygundu. Tanesi bir yirmi beşti. Evet, bir lira yirmi beş kuruştu.
Dedim alayım. sekiz tane aldım. Hani o da mesela limonlu, lime var. Bu gerçi olmamış limon, olmamış limon lime var ama olsun, limonlu. Böyle gülen e, emoji var. Şöyle ş-, e, bir surat emojili var. Ananas alıyorum. Bazen ananas suyu sıkıyorum. Yani genelde yemeği seviyorum ama bazen de sıkıyorum suyunu. Ananasla aldım. E, böyle artık gözünden yaş gelen emojili aldım. E, çilek sever olarak çilekli aldım. Çileğin suyunu sıkmıyorum ama <laughs> olsun, çilekli aldım sevdiğim için. Yazın çok güzel karpuz kokteylleri yapıyorum. Ee, onun için aldım. Ama kullanırım yani aslında bunu hani çilek, ananas, muz falan filan bir şeyler diyorum ama hiç önemli değil. Hangisi elime gelirse onu kullanırım. Bu da limon. Bu da limon. Limon. Limonlu aldım. Evet, sekiz tane pipet aldım. Şöyle kefir gördüm. İlk defa gördüm. Ee, bu çilekli, bu da orman meyveli. Denemek için aldım. Sabah içeceğim yarın. Artık sabah yoğurt mu yerim, kefir mi <laughs> içerim bilmiyorum. iki doksan fiyatı. Denemek için aldım. Tadını çok merak ettim. Orman meyveli ve çilekli. Bakalım nasıl olacak. Ve muz aldım. Ben bu ithal muzları çok seviyorum. Yerli muzdan daha çok seviyorum şu, e, şeyleri. İthal muzları. Çikita olsa ya, <laughs> çikita, çikita muz, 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 çikita. Onu da seviyorum. Ee, görünce A yüz bir'de almak istedim. Her zaman ithal mu-, muza denk gelemiyorum. on bir doksan beşti kilosu. Bu da on dört lira kırk kuruş tuttu. Kaç tane var? üç beş tane muz. Ama olsun. Arada bir yemek lazım. Ve ne aldım? Şunlar bir poşette şöyle ve şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şu bitmek üzere hijyenik, e, silikonlu temizleyici. Bol bol toz oluyor bizim ev. Açık alan olduğu için etrafı bayağı bir toz oluyor. Bu hemen hemen her gün toz siliyoruz ama bu güzel. Ben bundan çok memnunum. Ve neymiş? iki bin on yedi yılın en yenilikçi ürünü. Bence de çok güzel çünkü, e, gerçekten hepsinde de kullanıyorum. Cam hariç, e, mobilyalarımda, metalde, arabada kullanıyorum. Çok memnunum. Ve tabii diğer vazgeçemediğim köpük. Fırın, ocak, mangal, aspiratör. Ah, buna bayılıyorum. Bitti. E, ocağımı dün başka bir yağ çözücüyle sildim. Hmm, hiç içime <laughs> sinmedi. Buna çok alışmışım. Hijyenik'in, e, köpüğü aldım. Bunların fiyatı ne kadar? Bakıyorum hemen. Şu altı doksan beş.
Hijyenik aspiratör köpük. Bu da beş lira fiyatı. Aldım. Bu kadar aldıklarım. Şimdi tekrar poşete koyayım. Evimin yolunu tutayım. Ayrıca Tahtakale'den iki tane ekmek aldım. Bu kadar. Ay. Çocuklar yemeklerini yediler. Dinleniyorlar. Hera ile Kobe dışarıda gelmedi. Hemen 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 şuradalar. Kobe de orada. Onlar serin seviyorlar. Gelmek istemediler. Dinleniyorlar. Yemek yediler. Ve şimdi biz yiyeceğiz yemeğimizi. Pişirmeye başladık. Ne yapıyoruz Ender Bey?
Karides tempura ve karides tereyağlı. Ne diyorlar ona? Tereyağlı ne? Bayağı.
Tereyağlı karides.
Tereyağlı karides.
Sote herhalde.
Evet.
Ay aklıma gelmedi, iyi mi? <laughs> O kadar acıktım ki. Tereyağlı karides yapacağız. Baharatlı işte kekik, kırmızı tatlı, kırmızı toz biber veya pul biber ve tuz çok az ve bunda da tempura mısır unlu. Afiyetle yiyeceğiz. Tempura için böyle hazırladık tabağımızı. Ne var? Mısır unu var ve karides var. Ender şimdi oradan seçiyor irilerini. Kalanları tereyağlı sote yapacağız.
Evet tatlım.
Sote de neydi onun adı ya? Tereyağlı karides.
Yani.
Kavurma. <laughs> Sarımsak doğradı bu tereyağlı için. Bu şekilde soframızda gördüğünüz gibi acılarımız isot Diyarbakır'dan geldi. Ee, dedemin pul biberi, anneanne turşusu, şöyle roka ve aşkım, aşkım yeşil soğan ve şöyle şefin salatası. Bugün Meksika fasulyeli bir salata. Soframız böyle, karidesler gelecek, afiyetle yiyeceğiz.
Yemeğimizi yedik, film seyrettik. Nejat İşler ve Serenay Sarıkaya ikimizin yerine. <laughs> Çok güzel film, tavsiye ederim.
Evet.
Ay çok şey, hala filmin etkisindeyim.
İptal oldu.
<laughs> Ee, izleyin mutlaka, çok güzel film.
<laughs>
Hmm, evet. Ve Ender bugün ne yapmış? Biraz konuyu değiştireyim. <laughs> Ee, çay tepsisi yapmış ya da kahve ya da tepsi. Şöyle buradan ipleri var. Bir de bugün bir makine aldı. Ne makinenin ismi? Bosch'un freze makinesi.
Freze.
Şu derinliği o makineyle katı-, katıyor.
Evet.
Yarın uygulamalı. Ay, yarın yağmur ama değil mi hava? Ya yani hava güzel olursa uygulamalı sizlere çekerim.
Bilmiyorum yok.
Bu fir-, ne makine fire, freze ma-, Ben hala filme gidiyorum.
Freze.
<laughs> Freze makinesini çekerim. Böyle çok güzel derinlik kattı, katmış ve harika bir tepsi yapmış bize. Teşekkür ederim.
Nejat İşler'in Barda filmini hatırlarsan hayatım bütün şey gizem kaybolabilir.
Evet, evet, evet.
<laughs> Değil mi?
Evet. Ama orada da bir gizem vardı be.
Gizem vardı, adam psikopattı yani.
<laughs>
<laughs>
Doğru.
Sen de onu seviyor musun hayatım?
Sence? Orta, Elif benim bu arada ortaokul arkadaşım.
Bu sevgili arkadaşım nereden? Aslında hepimizin belki de öyle. Sevgili arkadaşım, bana sevgili arkadaşım nasılsın? Sevgili arkadaşım, sevgili arkadaşım, sevgili... Vay! Ay! <laughs> Bir de organiğini bulmuş. Kendin yap. Sevgili arkadaşım.
En sevdiğim.
Elifçim ne göndermiş Elifçim Hera'ya? Ay Elif çok mu seviyormuş sizi?